Kapalı omuz ameliyatları sonrası sizi nasıl bir süreç beklemekte? Yapılan ameliyata göre değişmekle birlikte omuzun içerisinde bulunan lifin tamiri sonrası omuzunuzu bu şekilde tutacak ve arada yastık bulunan bir aparat yerleştirmekteyiz. Yaklaşık üç hafta boyunca omzunuz bu şekilde kalmakta ve üç hafta sonra kademeli olarak yapmanız gereken egzersizler olacaktır. Lif ameliyatları sonrası normal hayatınıza dönüş yaklaşık altı hafta ile sekiz haftayı bulmaktadır. Omuz ameliyatları sonrası her hastama söylediğim gibi omuzunuzun ameliyatı bittikten sonra iş bitmiyor. Ameliyatın sonrasında lifler iyileştikten sonra sizin de gayretinizle iyi bir fizik tedavi süreci beklemekte. Sadece omuzun içerisinde sıkışma sendromuna yönelik kemik çıkıntısını temizlediğimiz durumlarda veya buradaki zarları sadece temizlediğimiz durumlarda ameliyattan sonra herhangi bir askı takılmamakta ve günlük hayatınıza hemen geri dönebilmektesiniz.